Poyraz Bey,
Hoş geldiniz Selin Hanım. Sizi bekliyordum ben de. Buyurun lütfen.
zaten çok zamanınızı almayacağım.
Yeterli zamanım var, merak etmeyin.
Çalışmışsınız.
Bilgileri tazelemek gerekiyor. Ne içersiniz bu arada? Çay, kahve.
Yani filtre kahve olabilir.
Siz rahatınıza bakın. Ben getiriyorum hemen.
Öldürülen kadınların hepsi beyaz yakalı kadınlar. Yani ne demek bu? Kendine yetebilen, kendi ayakları üzerinde durabilen kadınlar.
Onlar üzerinde kontrol sağlayıp gücünü mü gösteriyor diyorsunuz?
Kesinlikle. Zaten öldürme biçimi de onu gösteriyor. Gücünü göstermeyi seviyor ve bundan tatmin oluyor.
Aslında her katilde olan bir duygu bu. Birini öldürmek, gücü eline almak demek.
Evet ama burada sadece güç yok. Yani planlı bir şekilde kadınların hayatına sızıyor. Hatta direkt yatak odalarına giriyor. Ben sana her şeyi yapabilirim, kontrol bende demek istiyor.
Selin Hanım, bana ihtiyacınız pek yok aslında. Gayet çözmüşsünüz.
Peki şuna ne diyorsunuz? Araştırmalar bu gibi seri öldürme eyleminde bulunan kişilerin çocukluklarında yüksek travmaya maruz kaldıklarını gösteriyor.
Evet, öyle araştırmalar var.
Büyük olasılıkla fiziksel, hatta cinsel taciz gibi bir geçmişi olduğunu düşünüyorum katilin.
Olabilir.
Sizin fikriniz ne? Ne görüyorsunuz?
Güç meselesine dönersek sizinle orada aynı fikirdeyim. Kurbanlar üzerinde kurduğu hakimiyetle azalıyor.
Neden? Yani o güç neyin boşluğunu dolduruyor?
Anlam olabilir mi?
Nasıl yani?
Her insan hayatı boyunca anlam arar. Bütün duygular anlama hizmet etmez mi?
Yani araya araya bulduğu anlam öldürmek mi?
Belki de adım adım her seferinde aradığı anlamı, yani ölümü tanıyor. Kurbanının hayatını takip edip nasıl yaşadığını öğreniyor. Ölümle karşılaşmak için hazırlanıyor. Ve en önemlisi yatakta. Yani mezardaki bir tabutta gibi öldürüyor onları. Ölümle tanışıyor. Anlamı öğreniyor. En sonunda ne yapıyor?
Poz verdirip fotoğraf çekiyor.
Niye? Çünkü anlamı öğrendiği gibi kendi anlamını yaratıyor. Telefonunuz çalıyor. Selin Hanım. Telefonunuz çalıyor.
Efendim Hakan.
Ha. Bıçağın raporu çıktı Selin. Üzerinde parmak izi yok.
Hadi ya.
Ama başka bir şey var. Kan izleri vardı ya hani, iki farklı kan grubuna aitmiş.
Yani katil kendisini de yaraladı.
Evet. Biri Doğan'a ait, diğeri katile. Adamın boyunu, kilosunu biliyoruz. Şimdi de kan grubunu öğrendik.
Adım adım ilerliyoruz yani.
Her şeyi biliyoruz ama sadece kim olduğu kaldı.
En önemlisi de o zaten.
Bulacağız Selin, bulacağız. Çok yakında bulacağız.